Kurtuluş yok.
Arkadaşlar, Açıklaması
Tek başına. Ya hep beraber.
Dava açıklaması yapacaksınız.
Ya hep
Bu şekilde e, slogan atarak devam edeceğiz arkadaşlar.
Bak, bak bilgilendirme
Biz yeni yapmıyoruz.
Yapacağız, yapacağız.
Bu şekilde devam edeceğiz.
Burada slogan atılmaz.
Ama ilk kez olmuyor.
bilgilendirme
Yedi yıldır
on Ekim
yedi yıldır da aynı şeyi yapıyoruz.
Burada basın
Yapacağız.
Bilgilendirme açıklaması yapın.
Yedi yıldır şu şekilde, şu an şu şekilde müdahale ediyor.
Önünde yapıyorsunuz.
Ön kapıda da yapıyor. Ön kapıda da.
Onu söylüyoruz. Aynısını söylüyoruz. Aynısını söylüyoruz. Aynısını söylüyoruz. Buyurun.
on Ekim iki bin on beşte belli yedi yıldır da aynı şeyi yapıyor Erdoğan.
Ya. Ha, Erdoğan Bey.
Burada avukatlar yapın.
Açıklamanızı
Yapacağız.
Başkanım siz biliyorsunuz biz size garın önünde de yardımcı oluyoruz. Garın önünde yapın.
Tanıyor musunuz? Siz bu kitleyi tanıyor musunuz?
Sizi de tanıyorum, kitleyi de tanıyorum.
O zaman tamam.
Tamam işte. Slogan şeklinde değil. İşte açıklamanızı yapın. Aynı şeyi söylüyoruz. Aynı şeyi.
Bilgilendirmeyi yapsın.
Açıklamanızı yapın.
Ama burada slogan atmak vesaire yapmak iki bin dokuz.
Toplantıya dönüştürüyorsun. Slogan atılıyor. Bu şeyle olmaz. Bakın bildiri başka bir şey.
Evet.
Bak bildiri yapmanız başka bir şey. Böyle sloganlarla
E,
Siz de, siz de komiserim o zaman siz de bizi
toplantıya dönüştürmek başka bir şey.
Ya iyi ki kameralarınız var ha.
dinleyin.
Bu arada iyi ki kendi kameralarınızı çekiyorsunuz.
Sizin de var. Arkada çekiyorlar.
Çekin arkadaşlar lütfen, iyi ki kameralar var.
Dinliyor Bak siz dinlemeyin.
Bir saattir slogan atılıp atılmadığı noktasında kendinize nasıl çelişiyorsunuz görürsünüz.
iki bin on beşte on Ekim'de katliam oldu. Onda bu tarafa bu dava devam ediyor. Biz burada basın açıklaması yapıyoruz.
Başkanım, yapın.
Slogan da atıyoruz.
Hayır.
Ha, İlk kez siz yasaklıyorsunuz. İlk kez.
Arkadaşlar.
Siz.
Bir şey
Arkadaşlar şöyle gelin.
Ne şovu ya?
Bizim canımız yanıyor. Oldu mu? Oldu. O zaman güvenlik almadın sen. O zaman sen güvenlik almadın. Ne şovu? Ne şovu? Ne şovu?
Ya biz canımızı verdik.
Gerek yok.
Şov değil.
Hocam.
Bayram abi.
Ee, en büyük, en inatçı, en azimli adalet mücadelelerinden birini veriyoruz birlikte. yedi yıla yaklaştık ee, ve devam ediyoruz. Ülkenin en büyük katliamında yüz üç insanın hayatını biraz şu yakındaki Ankara Garı'nda hayatını kaybetmesi üzerine sürdürülen davanın adalet istediğimiz noktasındayız ve evet e, bir sonraki duruşma tam yedinci yılda olacak. yedi yıl, dile kolay yedi yıldır adalet istiyoruz. Bugün bir kez daha taleplerimizi sunduk. Firariler yakalansın istiyoruz.
Bu katliamın bütün sorumluları ortaya çıkarılsın istiyoruz. Hiçbir nokta aydınlıkta kalmasın istiyoruz. Adalet zaten böyle bir şey. Adalet ne işe yarar? Bir hukuki sorunu her açıdan çözer ve hukuki problemle ilgili canı yanan herkes de der ki evet ya bu sorun çözüldü, içim rahat, adalete ulaştım. Adalet için adalet çabasını siz yok sayarsanız, firari sanıkların yakalanması için bile bir şey yapmazsanız biz de buna yerine getirilmeyen adalet deriz. Biz de bu yüzden adalet için taleplerimizi dile getirmeye, ta ki bunlar kabul edilinceye kadar söylemeye devam ederiz. Bugün bir tablo çıkardık, biz bir bilanço sunduk, üç yüze yakın <coughs> talep sunduk biz şimdiye kadar. Bunların yarısından çoğunu reddetti bu mahkeme. Kabul ettikleri de zaten yapılması gerekenlerdi. Şimdiye kadar yapmadıklarını bizim taleplerimizle yapmış oldular. Bunlar da kabul edilenler diye geçti. Böyle bir e, yargılama olabilir mi arkadaşlar? Talep ediyorsunuz, yapılması gerekenleri söylüyorsunuz, gerçek sorumluları, sanıkların yakalanmasını, firarilerin bulunmasını, yani tüm sorumluların yargılanmasını istiyorsunuz. Ama mahkeme hayır diyor, hayır yapmam diyor, reddederim, reddederim. Şimdi bugün ne oldu? Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi bu redlere yenilerini ekledi. Neredeyse bütün taleplerimiz reddedildi. Daha çok e, red vermiş oldu ve bizim sunduğumuz tabloda adaleti yine yerine getirmek istemediğini, yine göz yumduğunu, yine dikkate almadığını, yine bizlerin taleplerini yok saymaya çalıştığını söyledi. Şimdi salonda da söyledik. Bunu böyle demeye devam edebilirsiniz ama hayat devam ediyor. Herkes biliyor. iki bin on beş Türkiye'sinde ne yaşandığını herkes konuşuyor. Davutoğlu söylüyor, Ümit Özdağ konuşuyor, başkaları söylüyor. Getirin dinleyin dedik, onu da reddettiler. Şimdi e, geldiğimiz nokta böyle bir şey. Adalet yerine getirmesi gerekenler hayır diyor, biz de mücadele edeceğiz. Biz de evet adalet yerine gelsin diyor. Bugünkü duruşmadan çıkan sonuç sanırım bu. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz on Ekim Ankara katliamı ve iki bin on beş döneminde yaşanan tüm süreçler için adalet istiyoruz. Tek istediğimiz bu. Tüm sorumlular yargılansın. En temel, en basit, en insani şey bizim istediğimiz. O yüzden reddetmeye devam edebilirler. Yokmuş gibi davranmaya devam edebilirler. Önemli olan bizim bunun için inat ediyor olmamız. Önemli olan ısrar ediyor olmamız. Önemli olan yedinci yılda hala bu adliyenin kapısında oluyor olmamız. O yüzden devam edeceğiz. O yüzden inat edeceğiz ve bu bahsettiğimiz adalete e, mutlaka erişeceğiz.
Bugün firari sanık yargılamasının on altıncı duruşmasını sonlandırdık. Bugün tarihlerden on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki.
Arkadaşlar, yıllardır süren hukuk mücadelemizde bir duruşma daha sona erdi. Ama ne yazık ki değişen hiçbir şey yok. Yine bütün gün süren ve yine taleplerimizi tek tek dile getirdiğimiz duruşma salonlarından gerçek adaletin, maddi gerçeğin ortaya çıkarılmamasına dair verilen çabayı görerek çıkıyoruz ne yazık ki. Arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinden gelen, e, yeri geldiğinde mahkeme salonlarından adalet istediğimiz için çıkarıldığımız bu yargılama kapsamında hiçbirimiz bu süreci e, kişisel olarak e, canı geride kalanların sorumluluğunu, bu katliamların unutturulmaması noktasındaki e, çabayı ve e, gayreti büyütmek adına geldiğimizi biliyorsunuz. Türkiye'deki ekonomik koşullar ne olursa olsun, bu ülkedeki salgın, e, bu ülkedeki diğer e, afet, bu ülkedeki diğer her türlü olumsuzluğa rağmen e, altı buçuk yıldır bu salonları doldurduğunuz için, bu metanetli adalet mücadelesinde birer nefer olduğunuz için on Ekim Barış Derneği olarak her şeyden önce size teşekkürü borç bilerek konuşmama başlamak istiyorum. Verilen süreçte gösterdiğimiz çabaya, gayrete, talebe, gerçeklerin ortaya çıkartılması için gösterdiğimiz inada rağmen bugün burada yine pek çok talebimiz, talebimiz reddedildi. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük sivil katliam yargılaması kapsamında ve özellikle sanıklardan biri yönünden insanlığa karşı suçun tartışıldığı bu davada, bu yargılamada biz bitti demeden hiçbir şeyin bitmeyeceğini de bugün tekrar anlamış olduk. Bizim göstereceğimiz inat, bizim kaybettiğimiz canlarımıza olan sözümüzden doğru arkadaşlar. Biz altı Ekim iki bin yirmi ikide de yine Ankara Adliyesi'nde dört A Ceza Mahkemesi'nin salonlarını doldurmaya devam edeceğiz. Başından beri söylüyoruz, taleplerimizi dile getiriyoruz. Yıl dönümü anmalarında aslında bunu çok daha fazla dile getiriyoruz. Çok az kaldı. Ankara katliamının üzerinden yedi yıl geçecek. yedinci yıl dönümüne şurada aylar kala gerçekten ama gerçekten içimiz yanarken bu süreçlerde hiçbir şeyin ilerlemediğini görmeden gitmek, bu salonları boşaltmak istemiyoruz artık. Bu zamana kadar Türkiye'de hiç e, hiç kimsenin payına düşmediği kadar belki çok büyük bir acının paydasında buluştuk sizlerle. Hem ailelerimizi, yakınlarımızı kaybederken bir taraftan da bu dava ilerlesin diye sanki bu devletin Cumhuriyet Başsavcılarının yapması gereken, makul şüphenin bile değerlendirilmesi gereken noktalarda biz delillerimizi getirdik. Biz ortaya dosyalar koymaya, biz göz, göz ardı edilen, unutulan, belki bilerek saklanılan klasörlerce dosyayı aslında biz yargının önüne Taşıyarak aslında herkesin yapması gereken şeyin kat be kat daha fazlasını yapmak zorunda kaldık. Bu uğurda ödediğimiz bedel maalesef kendi acımızı yaşayamamak oldu. Takvimlerden yedi yıl geçti arkadaşlar. Hiç kimse yedi yıl önceki kişiler değil. yedi yıldır büyük bir adalet mücadelesinin yükünü sırtımızda taşırken maalesef üzerimize düşen şeyin bir e, herhangi bir alelade bir adli yargı dosyası olmadığının çok çok farkındayız. Bunu yapmazsak ilerleyemeyecektik. Bu mücadelenin bir parçası olmasaydık belki birçoğumuz şu an yaşamıyor olacaktık. Madem yaşıyorsak arkadaşlar, madem geride kalanlarsak adalet mücadelesinin gerçekten büyütülmesi gerekiyor. Temmuz ayındayız. Belirli bir sayıda, belli bir yoğunlukta belki e, duruşma salonlarını dolduramamış olabiliriz. Ama bunun e, gerçekten bu katliamdan sonra emek, barış, demokrasi bileşenlerinin kümülatif sahip çıktığı bir dava, Türkiye'deki vicdanı olan herkesin sahip çıkması gereken bir dava olduğunu, olduğu gerçeğini değiştirmediğini düşünüyoruz. Bu yüzden daha fazla dayanışma, daha fazla inat, daha fazla mücadeleyle bu süreçleri yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim sözümüz var ve adalet talebiyle ilgili de bu zamana kadar her ne kadar e, çok küçük kazanımlar elde ederek, elde ederek ilerliyor olsak da daha yolun çok başında olduğumuzu da belirtmek istiyoruz. Az önce e, Ümit Özdağ'ın açıklamalarını basından takip etmişsinizdir ve yine Davutoğlu zaten son yıllarda çok çok bahsediyor. Diyor ki Haziran ve e, Kasım iki bin on beşte bu ülkede olan o, o dönemi anlatsam insanların sokağa çıkacak yüzü kalmazdı demişti. Evet, gerçekten artık birilerinin bu katliamdan sonra rahat rahat hayatına devam etmesini, rahat rahat nefes almasını istemiyoruz artık. Biz bu katliamdan doğru gerçek sorumluların bir bir yargılanarak gerçek anlamda hak ettikleri cezayı alın, alın, alındıkları zamana kadarki süreçte biz bir mücadelenin parçası olmaya devam edeceğiz. Evet, bugün reddedilmiş olabilir taleplerimiz ama bugün gerçekten kim neyi biliyorsa gerçek sorumlular bir bir ortaya çıkıncaya kadar çorap söküğü gibi bu katliamda gerçek payı olanların yargılanacağı günün geleceği, geleceğini umut ediyoruz. Bu umutla arkadaşlar altı Kasım iki bin yirmi ikide de yine adliye salonlarında iki bin altı Ekim iki bin yirmi ikide yine Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi salonlarında e, bu mücadelenin bir parçası olmaya devam edelim diyorum.